Selam. Bugün Türkiye dışında diğer Disney Plus platformlarında yerini aldığı için Black Panther Wakanda Forever'ı inceliyoruz. Marvel'ın en iyi atıfta bulunduğu filmi olabilir. Şimdi hemen videoya geçelim. İyi seyirler. Her zamanki gibi filmin kadrosuna bakalım. Başrollerde Letitia Wright, Tenoch Huerta, Angela Bassett, Danai Gurira ve Dominique Thorne yer alıyor. Ayrıca tanıdık başka yüzleri de filmde bol bol görüyoruz. Konuya geldiğimizde film T'Challa'nın ani ölümünden bir yıl sonra savunmasız kaldığı düşünülen Wakanda'nın diğer milletler tarafından sıkıştırılması ve bununla beraber dünyada gizlice yaşayan farklı uygarlıkların saldırısını anlatıyor. Ayrıca Shuri'nin inanmaktan vazgeçtiği kendi kültürüyle her şeyi çözebileceğini düşündüğü teknoloji ikilemine de şahit oluyoruz. Ayrıca film genç yaşta aramızdan ayrılan Chadwick Boseman adına karakterini ölümsüzleştirmek için yapıldı. Filmi inceledikten sonra filme dair bakışınızı değiştirebilecek bilgilere de yer vereceğiz. Eğer ben incelemeleri çoktan izledim, bana bilgi lazım diyorsanız şu dakikaya geçebilirsiniz. Film Shuri'nin Bast'a dualarıyla başladı ve daha ilk kısımlarda Shuri'nin çaresizliği çok güzel verildi. Henüz T'Challa'nın son nefesini vermeden önceki dakikaları izleyerek giriş yaptık. Tabii kendisini göremedik. Marvel introsu da sadece Chadwick ile ilgiliydi ve çok güzeldi. Ayrıca müziksiz olması da onun anısına saygıdan yapıldığı belli olan bir hamleydi. Marvel evreninde erkek karakterler son dönemde sürekli olarak öldüğünden veya emekliye ayrıldığından kadın kuvvetler yine ön plandaydı. Dora Milaje kendini her yapımda çok sağlam bir şekilde göstermeye devam ediyor. Kraliçe Ramonda'nın bir yıllık zaman atlamasından sonra diğer ülke temsilcilerine mahkemede yaptığı konuşmada mükemmeldi. Okul bahçesinde Okoye ve Shuri'nin muhabbetleri çok komikti. Bahsi geçen Fenty dört yüz kırk numaralı ürün Rihanna'nın makyaj markasından bir malzeme. Gelecek yıllarda Ironheart olarak izleyeceğimiz Riri'yi de bu filmde tanımış olduk ve kendi geliştirdiği kostümü ilk denemesinde aşırı yükseğe çıkıp oksijensiz kalarak düşmesi çok nostaljikti. Aynı şeyleri Tony Stark'la yaşamıştı. Okoye'nin Wakanda'ya bağlılığı çok güzel hissettirildi ve o an içerisinde bulunduğu duruma çok üzüldük. Namor'un dünyaya gelişi de çok sağlam bir şekilde verildi. Doğum süreci, sebebi gibi temeli Vibranium'a dayanan hikaye güzeldi. Filmin genel görüntüleri çok başarılıydı ve biz atmosferi çok beğendik. Ayrıca Ironheart detayı da çok güzeldi. Kraliçenin o asil yönü çok oturaklıydı ve sonuna da çok üzüldük. Namor belli bir süre boyunca aslında sadece kendi halkını korumak için uğraşan biri gibi verildi. Ancak daha sonrasında dünyadan intikam almaya çalışan birine dönüştü. Yani belli bir yere kadar olumlu bir düşünce içerisinde oluyorsunuz. Ancak mevzu intikama gelince her şeyini kaybeden Shuri'nin hem teknolojisine hem de geleneklerine güvenmekten başka bir çaresinin kalmaması ve aşırı derecede köşeye sıkıştırılması çok güzel sonuçlandı. Kostümlü o ilk giriş sahnesi de mükemmeldi. Savaş sahneleri, kesilmeyen aksiyonu ve sürekli olarak bir hareketin içerisinde olmak filmin neredeyse üç saatlik süresinin bir çırpıda bitmesini sağlamış. Ayrıca atılan her adımın bir sonuca bağlanması da havada bir şeylerin kalmasını engellemiş. Final savaşı tatmin ediciydi ve karakter gelişimi son derece güzeldi. Namor'u artık başka yapımlarda da görebileceğiz. Ayrıca evrene dahil olan yeni isimler için de güzel bir zemin hazırlandı.
Daha önce Falcon and Winter Soldier ve Black Widow gibi yapımların sonlarında gördüğümüz Valentine de Fontaine'i bu filmde daha fazla gördük. Everett Ross'un eski eşi olduğunu da burada öğrendik. After Credits çok tatlıydı ve bunu söyleyip bütün büyüyü kaçırmayalım. Şimdi filme dair bir sürü ilginç detay ve bilgi içeren şeylere geldik. Burada bol bol spoiler var, o yüzden şimdiden uyaralım. Filmle ilgili çok güzel bilgiler yer alıyor. Namor'u oynayan Tenoch Huerta'nın yüzme bilmiyor olması da çok ironik. Kendisi her ne kadar su altı hükümdarını oynasa da yüzme bilip bilmediği sorulunca daha önce hiç boğulmadım diyerek film için yüzme dersleri almış. Namor filmde kendine ben mutantım dedi ve sinematik evrende kendini mutant olarak tanıtan ilk isim oldu. M C U X-Men evreniyle bir arada olmadığından şu an sinematik evrenin ilk mutantı Namor diyebiliriz. Ayrıca mutant adı kullanılan ilk film de yine Wakanda Forever oldu. Talokan halkını canlandıran oyuncular da Antik Maya dilini öğrenmişler. Yani film için bir hayli çaba sarf edilmiş. Wakanda Forever, Chadwick yaşamış olsaydı bile son Black Panther filmi olacaktı çünkü oyuncuyla yapılan sözleşme sona eriyordu. Ending'deki şarkı da Rihanna'nın yıllar sonra müziğe geri döndüğü Lift Me Up adlı şarkısıydı ve bu film için çıkarıldı. Filmde Namor'un yurdu olan Talokan'ın adı normalde Atlantis olacakken D C'nin Aquaman'inin Atlantis ile karıştırılmasından kaçınmak için Aztek Sualtı Krallığı Talokan olarak değiştirilmiş. Ayrıca filmde sevgisiz çocuk Namor dense de çizgi romanlarda intikam alan çocuk olarak geçiyor. Ancak çizgi romanda Atlantis'te olarak göründüğünden her ikisi de filmde değiştirilmiş. Dominique Thorne da Ironheart için seçilmeden önce iki bin on sekiz yılında Black Panther filminde Shuri'yi oynamak için seçmelere katılmış. Aynı şekilde Shang-Chi olarak tanıdığımız Simu Liu de kendi rolünü üstlenmeden önce Namor'u oynayabileceğini söylemiş. Filmde Wakandalılar sarı altyazı, Talokanlılar mavi, İspanyolca ve Fransızca beyaz altyazıyla çevrilmiş. Ancak Nakia, Meksika'daki kadınla konuşup daha sonra Talokan'a sızınca konuşmaları mavi altyazıyla çevrildi. Bu da Talokanlar hakkında bilgi sahibi olduğunu göstermek için yapılmış bir hamleydi. Endgame'de geriye kalan ekipten Natasha, Okoye ve Kaptan Marvel ile konuşurken Natasha su altından sonik patlamalar alıyoruz demişti ve Okoye bunun su altında gerçekleşen bir çeşit deprem olduğunu söylemişti. Bu sonik patlamaların sebebinin ta o zamandan Namor olduğu söyleniyor ancak önemsenmediği için kesin bir şey belirtemiyorlar. Bu film Endgame'den sonraki hem en uzun film hem de en uzun solo film olarak ön plana çıkıyor. Marvel Cinematic Universe'ün de otuzuncu filmi aynı zamanda. Nakia'nın Haiti'deki ev numarası bin sekiz yüz dört. Bu da Haiti'nin Fransız sömürgesinden kurtulduğu yıla ait bir göndermeydi. bir Ocak bin sekiz yüz dörtte bağımsızlığı ilan edilmişti. Ayrıca After'da gördüğümüz Toussaint adlı karakterin adı bin sekiz yüz dörtte Haiti'yi savunan komutanın adından geliyor. Ayrıca Ramonda'nın Birleşik Milletler'deki konuşmasının C N N raporunda altta kayan metin Scott Lang'ın otobiyografisi için yaptığı kitap turundan bahsediyor.
M'Baku karakterine hayat veren Winston Duke, karakterinin serinin ana kötüsü olmasını istemiş. Michael Phelps, Daniel Dae Kim, Brian Tee, Dwayne Johnson, Henry Golding ve David Boreanaz Namor karakteri için düşünülen isimlermiş. Bizce Tenoch güzel bir seçim olmuş. Normalde Namor'u Doctor Strange iki filminde Illuminati üyeleri arasında görecekmişiz. Ancak bunu iptal etmişler. Çizgi romanlarda Illuminati'yi kuran kişilerden biriydi çünkü. Filmin başında gördüğümüz sondaj sahnesinde Talokanları ilk gördüğümüz zaman helikopterdeki Doktor Graham What If'te Natasha'yı seslendirmişti. İlk kez bir Marvel filminde süper kahraman kimliği devredilirken ismi olduğu gibi aktarılıyor. Yani Black Panther karakteri başkasına devredilse bile Black Panther olarak kalmaya devam edecek. Hulk için durum birazcık daha farklı. Normalde Edward Norton canlandırırken karakter sonra Mark Ruffalo'ya geçtiği için Mark'ın yer aldığı bir solo Hulk filmi göremedik. En son gördüğümüz ve Everett Ross'u taşıyan aracın plakası C B on bir yirmi dokuz yetmiş altı idi. Bu plaka Chadwick Boseman'ın baş harfleri ve doğum tarihinden oluşuyor. Küçük ama güzel bir detay. Örümcek Adam Evden Uzakta filminden sonra Çin'de ilk kez gösterimine izin verilen film de Wakanda Forever oldu. Yeni Black Panther olarak Nakia ve M'Baku düşünülen ilk isimlermiş. Ama sonradan olması gerektiği gibi Shuri'de karar kılmışlar. Filmin sonunda M'Baku'nun tahta adayım diyerek gelmesi de bundan dolayıydı. T'Challa yaşasaydı oğluyla çok fazla sahnesi olacaktı. Filmin taslaklarında çok yer kaplıyormuş ancak karakter ölünce bu fikir askıya alınmış. Okoye ve Shuri üniversitede Riri'yi Namor için ilk uyarmaya gittiklerinde onlarla gelmeyip bir şeyler fırlatması üzerine Namor senin için geldiğinde ona da ısıtıcı fırlatırsın gibi bir şey söylüyorlar. Savaşın sonunda ise Shuri Namor'u yenmek için Riri'nin Wakanda savaş uçağına eklediği ısıtıcıları kullanmıştı. Aslında küçük mesajlarla bize bir şeyler vermişlerdi. Shuri'nin kalp şeklindeki bitkiyi yediğinde kendini Killmonger ile taht odasında bulması, Killmonger'ın ruhunun babası gibi duvarların arasında hapsedildiğini gösteriyor. Kendi ataları gibi bozkırlarda dolaşması yasaklanmış anlaşılan. Wakanda, teknolojik üstünlüğünü vibraniumdan yapılmış bir göktaşına borçludur. Namor sualtı şehri de vibraniumdan yapılmıştır ve filmdeki karakterler vibranium yüklü başka bir çarpma olması gerektiğini öne sürer. Sualtı şehri, dinozorları öldüren asteroidin çarpma bölgesi olan Yucatan Yarımadası'nın açıklarında bulunuyor. Namor karakteri için bin dokuz yüz elliden beri dizi ve film girişimleri olmuş ancak bunların hiçbiri gerçekleştirilememiş. Hatta aralarından bir tanesi o dönem çıkan Atlantis'ten gelen adam ile benzerlikleri yüzünden iptal edilmiş. Daha sonra Universal iki bin ikide Namor'un haklarını almış. Tıpkı Mark Ruffalo'nun Hulk'ında olduğu gibi Namor'u da solo filmlerinde değil M C U filmlerinde yardımcı karakter olarak görebileceğiz. Kraliçe Ramona'yı canlandıran Angela Bassett tarihte Oscar'a aday olan ilk Marvel oyuncusu oldu. En iyi yardımcı kadın karakter Oscar ödülüne aday olmuştu. Gerçekten çok başarılı bir karakterdi. Cambridge polisi hem standart sedan kruvazörlerde hem de S U V'larla karşılık verirken tasvir edilmiş. Gerçek Cambridge polis araç filosu tamamen S U V'lardan oluşuyor.
Namor'un halkına seslendiği, hatta onlardan geri çekilmelerini istediği anda kendi halkı yerine önce Wakandalı savaşçılar geri dönüyor. Görsel açıdan iyi olsa da mantıklı bir hareket değildi. Videoyu çok uzattık ama film çıkalı aylar oldu ve yeniden platforma gelecek olmasının heyecanı varken elimizdeki tüm bilgileri de aktarmak istedik. Filmi çok beğendik ve Marvel'ın en duygu yüklü işlerinden biri olabilir. Karakterin altta yatan mecburi transferi çok güzel hissettirildi. Siz ne düşünüyorsunuz? Wakanda Forever'ı beğendiniz mi? Düşünceleri yorumlarda bekliyoruz. Video hoşunuza gittiyse beğenip abone olmayı ve katıla göz atmayı unutmayın. Ayrıca daha fazla bilgi almak için bizi diğer sosyal medya hesaplarımızdan da takip edebilirsiniz.